Herkese merhaba arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi haftanın oyun haberlerine hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün yine geçtiğimiz hafta oyun dünyasında neler olmuş hep beraber birazdan bir göz atacağız. Ama haberlere geçmeden önce ilk olarak sponsorum Start Oyun Konsolu unutmuyoruz. www.startoyun.com adresine girerek eski ve yeni oyunları uygun bir fiyata ve güvenilir bir şekilde satın alabileceğiniz gibi kullanmadığınız, oynamış olduğunuz oyunları da takasla kullanabilirsiniz. Ayrıntılar için yine aşağıdaki Start Oyun linklerine tıklayabilirsiniz. O zaman isterseniz hiç zaman kaybetmeden geçtiğimiz hafta oyun dünyasında neler olmuş hep beraber bir göz atalım. Uzun bir aranın ardından Call of Duty 2. Dünya Savaşı ile ilgili olarak yeni haberler tekrar gelmeye devam ediyor. Hatırlarsanız en son kendi kendine yenilenen enerjinin artık tarih olduğundan bahsetmiştik ve bu oyunla beraber aynı şekilde sınırsız depar da tarihe karışıyor. Artık bundan sonra bir siperden diğerine koşarken kahramanınızın yorulup bu şekilde nefessiz kalabileceğini düşünerek hareketinizi çok mu çok iyi planlamanız gerekiyor. Bir önemli yenilik de bu oyunla beraber artık kadın askerleri de seçebilecekmişiz. Şimdi tarih bilgilerimi konuşturarak şöyle bir soru sormak istiyorum kendime. Acaba 2. Dünya Savaşı'nda savaş meydanında savaşan kadınlar var mıydı? Cevabım hayır oluyor arkadaşlar ama tabii ki E3 2017'de bu oyunun gameplay videosunu izledikten sonra bunun neye benzediğini çok iyi bir şekilde göreceğiz. Ve unutmadan bildiğiniz gibi bu oyunda karakterler arasında geçiş yapacağız ama bu multiplayer için maalesef geçerli olmayacakmış. En son Red Dead Redemption 2 ile beraber ertelenen oyunlar kervanına bir yenisi daha eklendi. Middle Earth Shadow of War maalesef 2 aylık bir gecikmeyle Ağustos ayı yerine Kasım ayında biz oyuncularla buluşacak. Şimdi o her zaman dediğim şeyi dememe gerek var mı bilmiyorum. 2, 3, 4, 5 ay her neyse geç olsun ama güzel bir oyun olsun. Ertelenmiş oyunlar demişken bu konuda ün yapmış bir firma olan Square Enix'e devam edelim isterseniz. Hatırlarsanız en son Final Fantasy 15 için 10 yılı aşkın bir süre beklemek zorunda kalmıştık. Ve firmanın yaptığı son açıklamaya göre Kingdom Hearts 3 ve Final Fantasy 7 Remake'i 3 yıldan önce maalesef oynayamayacağız. Bu da en erken ihtimalle bu oyunları 2020 yılında oynayabileceğimiz anlamına geliyor. Şimdi demin dediğim şeyi hatırlamak istiyorum. Geç olsun ama güzel olsun. Bence bu sefer Square Enix gerçekten biraz abartıyor arkadaşlar. Zannedersem elimde tuttuğum aletin ne olduğunu bilmeyen aranızda yoktur. PlayStation 3'ün üretimi sonunda Japonya'da durduruldu. Ama PlayStation hayranları için çok güzel bir haberim var. Resimde gördüğünüz PlayStation 4 Slim Gold 9 Haziran'da, yani önümüzdeki günlerde Kuzey Amerika'da piyasaya çıkıyor arkadaşlar. Buralara gelmeyeceğini biliyoruz. Hatta Avrupa'da bile bu konsolun çıkması çok mu çok az bir olasılıkmış.
PlayStation demişken isterseniz en büyük rakibi Xbox One'dan da bir haber verelim. Bilmiyorum biliyor musunuz, Microsoft'un yeni sunduğu bir online hizmet var. O da Gamepass isimli online oyun kütüphanesi. 10 dolar karşılığında 100 oyuna yakın oyundan birini seçip üyeliğiniz boyunca bu oyunları oynayabiliyorsunuz ve bu işte 10 dolar karşılığında Amerika'da devreye girdi ve şu an için Türkiye'ye gelir mi gelmez mi o konuda verilen hiçbir bilgi maalesef yok. PlayStation dedik, Xbox dedik, tabii ki de Nintendo Switch'i de unutmadık. Bildiğiniz gibi Nintendo'nun da bir online üyelik sistemi olacak ve geçtiğimiz günlerde firma tarafından bu konuyla ilgili bir açıklama yapıldı. Beklenenin aksine 2017 yılının sonu yerine bu sistem 2018 yılında faaliyete geçecekmiş ve yıllık ücret sadece ve sadece 20 dolar olacakmış arkadaşlar. Ama bu 20 dolarla nelerden yararlanacağız diye soracak olursanız ilk planda eski Nintendo oyunlarını oynayabilecekmişiz her ay ve Nintendo'nun daha önce söylediği çok mu çok çılgın bir şey vardı. O da üyeliğiniz ister devam etsin ister devam etmesin, bu indirdiğiniz oyunları sadece bir ay oynayabileceksiniz ve bu çılgın fikrinden çok güzel bir şekilde Nintendo vazgeçmiş. Yani indirdiğiniz oyunları üyeliğiniz boyunca oynayabileceksiniz ve bu 20 dolar üyelik karşılığında da diğer Nintendo oyunlarında indirimlerden yararlanabilecekmişsiniz. Yeni Life is Strange oyunu ile ilgili olarak yeni bilgiler ve ekran görüntüleri gelmeye devam ediyor ve son edindiğimiz bilgilere göre bu oyun bir prequel ve sequel olacakmış. İkisinin arasındaki fark ne diye soracak olursanız prequel'da daha önce oynadığımız hikayenin başına döneceğiz ve sequel'la beraber de gelecekte yaşananları oynama fırsatı bulacağız ve tabii ki E3 2017'de de artık sonunda bu oyunla ilgili olarak ilk gameplay görüntülerini büyük bir olasılıkla göreceğiz. Haber turunu isterseniz yeni Need for Speed oyunu Need for Speed Payback ile bitirelim. Geçtiğimiz günlerde bu oyunla ilgili olarak 1,5 dakikalık kısa bir trailer yayınlandı ve oyun 10 Kasım 2017 tarihinde piyasaya çıkıyor. Ve ben de lafı fazla uzatmadan sizleri şimdi bu trailerla baş başa bırakmak istiyorum. Hepinize videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Diğer haftanın oyun haberlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Ciao ciao.
We were a crew, and she left us with nothing. We're gonna end this, starting now.
Get me close to him, and I'll take care of the rest.
Damn it!
This guy does not want us touching his cargo.
There's something much bigger going on here. Get
Hey, Matt. You built this all yourself?
An artist can turn any scrap into a supercar.
This crew right here, that's the future.
We own these streets, Tyler, and the house always wins.